Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım sizler için içtim ve kapattım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugün de Yengeç Burcu ile karşınızdayım. Sevgili yengeçler, inşallah yorumumu beğenirsiniz. Hadi bakalım, sizi çok fazla bekletmeden başlayalım. Bu tabağımızın içi arkadaşlar. Fincanımızın içi pardon. Evet sevgili yengeç burçları. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Aileden bir kişi bir ameliyat olmuş. Çok rahatsızmış, ameliyat olmuş. Bu bir bayan. Yalnız bu ameliyatı çok güzel geçmiş ama stres yapıyor. Eğer bu strese devam ederse bir ameliyat daha görünüyor. Yalnız eğer kafaya takmazsa, hani ben iyileştim, rahatladım derse bu ikinci ameliyatı olmayacak Allah'ın izniyle. Eğer böyle problem yaparsa, kafaya takarsa ikinci ameliyatta görünüyor arkadaşlar. Yengeç burçları. Şimdi şöyle baktığım zaman uzun boylu, böyle elleri havada bir erkek. Karşısında da bir koç. Bir dilek dilemiş, bir adak adamış. Bu dileğim kabul olursa adağımı keseceğim, kurbanımı keseceğim demiş. Ve bu dileği yerine gelmiş. Şu an böyle koyunun kafasından tutmuş, size doğru getiriyor. Yani bu insanın dileği sizle alakalı. Bu kurbanı kesecek bu adam ve çok da mutlu olacak. Şimdi daha öncesinde biriyle bir tartışma yaşamışsınız ve çok sinirlenmişsiniz, çok agresif bir duruma girmişsiniz. Yalnız aynı kişi şu an sizden af diliyor ve siz onu elinizin tersiyle böyle itmişsiniz. İstemiyorsunuz. Hani bu bana böyle yaptı ama şimdi benden af diliyor, yardım istiyor. Ben artık bu insanı şey yapmayacağım. Hayatımda istemiyorum. Bunu dediğiniz anda zaten bu insanı hayatınızdan çıkarmışsınız siz. Artık daha onun da bir gereği yok, bir anlamı yok. Bitmişse bitmiştir arkadaşlar. Onu diyebilirim. Şimdi evli olan arkadaşlara sesleniyorum. Bir ihanet durumu yaşamışsınız arkadaşlar. Yengeç burçları. Bir ihanete böyle karşı karşıya gelmişsiniz. Çok sinir yapmışsınız, stres yapmışsınız, hastalanmışsınız, halsizleşmişsiniz. Yani bu ihanetten sonra kendinizi toparlayamamışsınız. Yalnız bu insana bir daha güvenmeyeceksiniz. Bitti yani. En geç Haziran ayının 10'unda bir karar aşaması yaşayacaksınız bu insanla alakalı. Yalnız son noktayı siz koyuyorsunuz. Bitiyor.
Yani büyük mevkili bir yere gidiyorsunuz. Herhalde bu mahkeme salonu da olabilir. Ya da aile büyüklerinden birinin evine de gidebilirsiniz. Son bir kez konuşmak için, anlaşmak için, hani ne yapabiliriz diye. Ama siz gitmiyorsunuz. Çünkü bitiyor sizde. En geç Haziran'ın 10'una kadar siz bu işlemi bitirmiş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yengeç burçları. Çünkü bu ihanet sizi çok yıpratmış. Bu sizi çok yıpratmış. Çok kötü günler yaşamışsınız. Hatta Nisan ayı sizin için böyle kabus bile olmuş yani. Gerçekten o kadar derinlere inmişsiniz ki şu an kendinizi o derinliklerden çıkaramıyorsunuz sevgili yengeç burçları. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yaşadığınız olaylar sizi bunaltmış. Yalnız uğraş ne olursa olsun siz zor olanı seçiyorsunuz. Yani şimdi zor olan şöyle. Hani böyle mücadeleci olmayı seviyorsunuz. Karakter yapınız buna çok uygun. Yalnız bence bu kadar zor şeyleri seçmeyin. Çünkü hayat bize her zaman gülümsemiyor. Gülümsediği zaman da onu kullanmak lazım. Detaylarına girmek lazım. Sonuçta hayat bu yani. Her zaman adil olmuyor. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi işi olan arkadaşlar her şey çok iyi. Yani çalışıyor olanlara söylüyorum, yengeç burçları. Her şey çok iyi. Bol para kazanıyorsunuz. Yalnız ideallerinize, hedeflerinize, hayallerinize kavuşmak için ek iş yapabilirsiniz. Burada çünkü sizin çalıştığınız bir iş yeri. Yalnız bu iş yerinin getirisi şu an güzel. Hep böyle güzel olacak diye değil. Siz biraz daha ilerleyen dönemlerde siz başka bir iş daha bulacaksınız. Böyle ekstra bir iş daha bulacaksınız. Ex partner deriz ya, o şekil böyle part time çalışacağınız bir iş daha bulacaksınız. Ve hayallerinize bir nebze olsa daha yaklaşacaksınız sevgili yengeç burçları. Onun haricinde yurt dışıyla alakalarınız var. Yurt dışından kan bağı olan aile bireylerinden biri size ummadığınız anda bir destek çıkacak. Yani bu insanın baş harfi de olabilir, isminin içinde de olabilir, soy isminin baş harfi de olabilir, soy isminin içinde de olabilir. A ve Y harfleri. Bir de bunun yanı sıra O harfi de çıkmış. Yani bu tür insanlardan size yardım gelecek, destek gelecek, maddi destek, manevi değil, maddi destek gelecek arkadaşlar. Siz bu desteği aldıktan sonra bayağı bir bayağı bir rahatlayacaksınız sevgili canlarım, Yengeç burçları. Ve bu yardımı da size yapan kişi bugüne kadar hiç yapmamış.
Hiç böyle size bir maddiyatla alakalı hiçbir desteği olmamış, bir yardımı olmamış. Bugün oluyor. Bu olmasının sebebi de sizin ona çok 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 ileriki dönemlerde, yani geçmiş dönemlerde ona bir iyiliğiniz olmuş. Olabilir, evladın olabilir, akraban olabilir. Yani bu kimse kan bağınız var. Bu insanla kan bağınız var ve bu insan size maddiyatla bir destek veriyor sevgili yengeç burçları. Onun haricinde platonik aşıklara sesleniyorum. Üçüncü kişiyle çok sorun yaşamışsınız. Yani ilişkinizde üçüncü bir kişi piyasaya çıkmış ve siz bu üçüncü bir kişiden rahatsız olmuşsunuz ve bu ilişkiyi bitirme kararı almışsınız. Neden? Çünkü bazı şeyler yerine oturmamış. Böyle sürekli yalanlar, dolanlar, ihanetler, şunlar bunlar derken artık sizdeki kotayı doldurmuş. Dama dediğiniz zamana gelmişsiniz ve dama demişsiniz. Siz de bitmiş. Bittiği için de artık siz bu insanı hayatınızda istemiyorsunuz ve çıkarmak istiyorsunuz. Yani bir insan size eğer ihanet ediyorsa bunun sebebi ne olursa olsun, kadın veya erkek, kimse kusura bakmasın, ihanetin tartışması olmaz. Bitirmişsiniz. Ama siz bu insanı öyle bir sevmişsiniz ki, öyle bir yüreğinize yer etmişsiniz ki hani bitirmek de sizin elinizde, devam ettirmek de. Yalnız güveninizin kırıldığı için siz bitiriyorsunuz. Bitirme kararı alıyorsunuz. Ama içinizde bir tarafınız da onunla beraber gidiyor sevgili yengeç burçları. Evet, bir dileği, bir isteği olan arkadaşlara sesleniyorum. Yengeç burçları, bu dileğiniz de isteğiniz de tez vakitte oluyor. Hatta belki olmuş bile, zamanı bile kalmamış. Şöyle göstereyim. Bu da tabağımızın içi. Bakın, haneye doğan bir güneş. Çok güzel bir güneş. Burada yolunuz var. Yani siz bu uzun yola gideceksiniz. Bu uzun yolu da ferahla gideceksiniz. Ferahla geleceksiniz. Bir izin kağıdı var. Bakın şuradan izin kağıdını alıyorsunuz. O kağıtla beraber siz bu uzun yola gideceksiniz. Bu uzun yolda yani bir evlilik aşaması da olabilir. Her ne kadar düğün olmasa, nişan olmasa, şu bu vesaire olmasa da siz evinizi dizmişsiniz. Eviniz hazır. Geriye eşinizi getirmek kalmış ve eşinizi gidip getiriyorsunuz. Yollarınız tertemiz, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir problem yok. Şöyle söyleyeyim.
Hiçbir sıkıntı ve problem yok sevgili yengeç burçları. Dediğim gibi tek kişi gidiyorsunuz, iki kişi geliyorsunuz. Çok rahatlıyorsunuz. Onun haricinde çok güzel bir balığınız var. Kısmetiniz sizinle beraber geliyor. Zaten uzun zamandır bu bayanla berabersiniz siz. Çok da mutlusunuz. Artık her şeyi ciddiyete dökmüşsünüz. Sıkıntılarınız var, yok değil ama gidecek hepsi. Yakın zamanda gidecek arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Onun haricinde burada hamile bir bayan var. Sürekli böyle size dualar ediyor. Böyle ellerini açmış dualar ediyor. Ve sizinle ilgili çok güzel düşünceleri var. İnşallah niyet neyse nasip de odur. Nasip neyse kısmet de odur sevgili canlarım. Y harfli biri var. Bu kişi uzak yerde. Bununla bir telefon trafiğine kapılacaksınız. Onun haricinde V harfli biri var. Yalnız bu V harfli olan biri sizi koruyor, kolluyor. Sizin yanınızda sürekli destekçiniz. Yalnız bu Y harfi sizinle çok uğraşacak. Siz de onunla uğraşacaksınız. Bir takım problemler yaşayacaksınız. Bunun haricinde yine böyle küçük küçük kısa kısa yollarınız var. Siz muhtemelen evinizi dayadınız, döşediniz, eksikleriniz var. Onları tamamlayacaksınız ve çok mutlu olacağınız bir döneme gireceksiniz. Sevgili yengeç burçları, İnşallah her şey gönlünüzce olur diye düşünüyorum. Çünkü tabağınız da fincanınız da çok güzel çıkmış. O kadar sıkıntılarınız da yok. Ben sizin adınıza çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Böyle güzel şeyleri gördükçe ben de mutlu oluyorum sizinle beraber. İnşallah siz de benim videolarımı beğeniyorsunuz. Yorumlarım size hitap ediyorsa lütfen beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın. Allah'a emanet olun.